Merhaba ve hoş geldiniz kıymetli öğrencilerim. Mekanizmalar dersini birlikte işleyeceğiz ve ilk dersimiz mekanizmalara giriş mahiyetinde olacak. Ben size dersi daha iyi tanıtabilmek adına hazırladığım bir broşür var. Onda bu dersin özelliklerini ve neler yapacağımızın bir ön koşulunu, bir girişini, introsunu göstermek istiyorum. Dersimizin adı Mekanizmalar, haftalık ders saati iki ders saati, tamamını uzaktan yapacağız. Normalde mesleki eğitimde verilen derslerin tamamı yüz yüze ve uygulamalı eğitimlerdir. Ancak biz bu dersimizi imkanların el vermemesi yüzünden tamamını uzaktan olarak işleyeceğiz. Ders için ön koşullar, ön koşul bulunmuyor ders için. Dersimizin türü yüz yüze uygulamalı bir ders. Dersin amacı, bu derste öğrenci iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak T S N I S O standartlarına göre basit mekanizma sökme, takma ile ilgili bilgi ve becerilerin kazandırılması amaçlanmaktadır. Dersin tanımı, mekanizma kurma, mekanizma sökme ve birleştirme ile bakımlarının yapıldığı derstir. Ders ile kazandırılacak yeterlilikler, öğrenci iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak makine bağlantı elemanları ile birleştirme işlemleri yapabilecektir. iki. İş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak çeşitli makine elemanları ile hareket ve güç aktarma mekanizmalarını kurma ve bakım onarım işlerini yapma yeterliliği kazanacaksınız. Dersimizin modülleri, iki tane modülümüz var. Birincisi basit me- me- mekanizma elemanları modülü. İkincisi mekanizmalarda aktarma elemanları modülü. Dersin işlenişi, bireysel öğretim yöntemleri anlatım, PowerPoint sunumları kullanacağım. Grup çalışması, araştırma, mekanik atölye, SolidWorks programı kullanılacak bu derste. Temel kaynaklarımız MEGEP ders modülleri, özel eğitim videoları, uygulamalı mekanizma tasarım kitabı. Ders için gerekli araçlar, plastik dosya, şeffaf dosya, kareli defter, kalem, silgi, uç olması gerekiyor. Daha sonra görevler vereceğim size. Bu görevlerde de ekstra araç gereçlerimiz olacak. Ölçme ve değerlendirme, sınıf içi performans notları, uygulama notları, modül değerlendirme notları, sınav notlarının ortalamasını kullanarak ölçme ve değerlendirme işlemi yapılacaktır. Sınıf içi performans notunu da uzaktan eğitim notu olarak değerlendirebiliriz. Her hafta, her ders sizlere katılımlarınıza göre notlar vereceğim. Bilim uzmanı Hüseyin Alkan ben oluyorum dersi veren ve dört Ekim iki bin yirmide başladı bu serüvenimiz dersle ilgili.
Şimdi isterseniz sunuma devam edelim. Mekanizmalar en basit e, haliyle biz de bir mekanizmayız. Kollarımız var, parmaklarımız var, uzuvlarımız var. Bunları birbirine bağlayan tendonlar var. Hareket etmemizi sağlayan, belli görevleri yerimiz, yerine getirmemizi sağlayan uzuvlarımız var. Ve bunların çalışma sınırları var. Dediğim gibi biz de bir mekanizmayız. Genel anlamıyla mekanizma nedir diye tanımlayacak olursak, mekanizmanın amacı, öncelikle amacımızı söyleyelim. Bu derste verilecek bilgiler doğrultusunda basit mekanizmaların nasıl çalıştığını anlayabileceksiniz. Ve gelelim tarife. Mekanizma nedir sorusunun cevabına. Mekanizmanın tanımı belirli bir görevi gerçekleştirmek üzere bir araya getirilmiş parçaların birleşimiyle oluşmuş sistem ya da düzeneklere mekanizma diyoruz. Bakın burada iki tane örnek mekanizmamız var. Bir tanesi kam mekanizması ki şurada görünüyor. İkincisi de sağda görünüyor. Bir dairesel hareketi açılı bir şekilde başka bir yöne aktarıyor. Şimdi şu mekanizmada ne olmasını bekleriz? Burada bir kamımız dönüş hareketi yapacak. Ve bu kamımızın yapısından dolayı buradaki kollar ileriye ve geri hareketi yapacak. İleri geri hareketini nasıl yapacak? Buraya bir tane de yay koyarız, değil mi? Yay koyduktan sonra bakın kam var, yay var, motor var ve millerimiz var. Bu hareketi yaptıktan sonra, ileri hareketi yaptıktan sonra kam konum değiştirdikten sonra bu mil geri eski haline gelecektir. Sırayla bunlar ileri geri hareketi yapacaktır. Basit bu kam mekanizması neticesinde. Buraya geldiğimiz zaman burada bir çevirme kolumuz var. Bu kolu çevirdiğimiz zaman şuradaki dairesel şekilde dönen şaftımız aynı kuvveti açılı şekilde başka tarafa iletiyor. Bakın şuradaki düzlemle yaptığı açı. Bunlar da örnek iki tane basit mekanizmamız. Şimdi mekanizma örneklerini daha iyi anlatabilmek adına üç tane videom var. Çok çok güzel videolar. Özellikle YouTube kanalından Ronald Walters diye aratırsanız, YouTube'dan Ronald Walters diye aratırsanız bu e, arkadaşın çok çok güzel mekanizma videoları var. Detaylı olarak incelemenizi tavsiye ediyorum. Bu derste yapabileceklerimizi çok güzel özetlemiş, çok güzel göstermiş.
The animation is from five hundred seven movements dot com.
Burada yapmak istediğimiz gördüğünüz mekanizma bu. Yukarı aşağı hareket sağlayacak.
All the blanks have been cut out and the holes are drilled.
Kullanacağımız malzemeler bir tane kramiyer dişli, yarım helis dişliler var. Bunları bir araya getirerek oradaki hareketi oluşturacağız.
Next operation will be on the scroll saw.
Kıl testere kullanıyor. Dişli profillerini çizmek için. Siz burada aynı şeyleri yapmak için karton kullanabilirsiniz, mukavva kullanabilirsiniz, köpük kullanabilirsiniz. Kullanabileceğiniz materyallerin burada sınırı yok. Tamamen eldeki imkanlarla alakalı. Dişlerin hepsini bu şekilde çıkarttıktan sonra artık elinde bir düz dişli var. otuzuncu diş de kesti. otuz tane diş varmış.
These gears and the rack,
Malzemeler hazır.
I'm gonna put this on the circle sanding jig.
Artık bunların montajını yapması gerekiyor.
Sand these to a perfect diameter and these to a perfect radius.
Zımparayla keskin kenarlardan kurtuluyor ki sistemin çalışmasında herhangi bir problem yaşamamak için. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey bir merkez etrafında, şurası sabit, onun etrafında döndürüyor. Dolayısıyla bütün dişlerinin çapları tamamen birbirlerine eşit olmuş oluyor.
Gear teeth have been
Tasarım tamamlandı.
And are ready for testing. These are just pinned to board.
Montajı da yaptık.
The pinions turn.
Artık sistemin çalışabilmesi için
Two partial gears clear here and they clear here. So if that works, should work.
bir adet motora ihtiyacı var.
I hope to be able to cut this out and use this to laminate some thin plywood to make the section that goes into this part of the center pinion, which is the pin catcher or cam, which limits the overall travel of the rack.
The plywood,
The plywood was dampened with water and clamped in the jig to pre-bend it.
Glue was applied
Glue was applied to the individual pieces.
They were
They were reinserted in the jig and clamped to hold it in position while the glue dried overnight.
The piece was
The piece was sanded to dimension, inserted into the center pinion.
inserted Its purpose
Its purpose is to catch the pins on the rack to limit
Sınırlayıcı yaptı. Dışarıya çıkmasını engellemek için dişlinin.
Just raised it to position, and the other one is getting ready to lower it. And when this swings To the bottom, it catches the pin on the opposite end of travel.
Bakın artık dışarıya çıkmıyor. Ve böyle bir sistemle ileri geri hareketini yapabildik.
I've laid out a new mounting plate for this movement.
Şöyle birazcık daha ileriye alayım. Detaylı olarak izlemek isterseniz
Here it's hitting an aluminum adapter.
ismini söylemiştim.
That
Bakın son hali sistemin. Bir dişli aşağı indirirken bir dişli yukarı doğru çıkartıyor. Çok güzel bir mekanizma örneği. Şimdi bunu durduralım. Yan tarafta çok çok daha beğendiğim ve yaptığı mekanizmalarla ödüller alan bir kişi var. Wooden Excavator. Ahşaptan bir ekskavatör yapmış. Tamamen dişlilerden, kollardan oluşan bir sistem. Takip etmek isterseniz ismi bu. Kino Haguruma. Çok çok güzel tasarımları var. Yine YouTube kanalında. Buradan takip edebilirsiniz. Hayal et, tasarla, üret. Bu sözü çok güzel bir şekilde açıklıyor bu gördüğümüz mekanizmalar. Öncelikle tasarlamanız gerekiyor. Tabii ki öncelikle çizilmesi gerekiyor kağıt üzerinde. Son olarak bunların hepsinin daha gelişmiş bir versiyonu bir makineye dönüşüyor. Eski buharlı makinalardan bir tanesi. Burada buharla değil de havayla çalışıyor. Valve'i açtı şu anda. Gördüğünüz gibi yine dairesel bir hareketi doğrusal bir harekete çevirerek e, bir adet buhar makinesi elde etmiş oluyoruz. Yine bu da bir mekanizmaya örnek. Görevi nedir? Yer altından su çekmek, yer altından petrolü yukarıya çıkarmak, pompalamak olabilir. Ya da aynı mekanizmayı kullanarak bir treni raylarda ne yapabiliriz? Hareket ettirebiliriz. İşte mekanizmalar bunlar. Şimdi mekanizmaları oluşturan standart elemanlarımız var. Bu elemanlar standartlaştırılmış ki bulunabilmesi kolay olsun, arızalandığı zaman değiştirilebilmesi kolay olsun diye. Şöyle incelediğimiz zaman dişlilerimiz var. Rulmanımız var. Burada bakın kayış, kasnak sistemimiz var. Kayışımız ve kasnaklarımız var. Bir yayımız var burada. Akordeon yayımız var. Bir kolumuz var. Çevirme kolumuz. Bağlantı elemanlarımız var. Burada göstergelerimiz var. Elektrik motorumuz var. Yine farklı tipte dişlilerimiz var. Helis dişli, konik dişli. Burada bir kolumuz var yine.
Bir pervanemiz var. Cıvatamız, somunumuz var ve bir şaftımız var. Şimdi tek tek sayacak olursak dişliler, rulmanlar, kayışlar, kasnaklar, yaylar, kollar, miller, bağlantı elemanları, kamalar, pimler, pernolar, cıvatalar, somunlar sayılabilir. Şimdi sizden bir takım görevler istiyorum. Bu anlattığım bilgiler ışığında bir takım görevler istiyorum ve bu görevleri gerçekleştirmek için mekanizma kuracaksınız. Malzemelerimiz mukavva, tahta, tel, ip, köpük, yapıştırıcı, makas, falçata, pense, karga burnu, boyama kalemi olabilir. Birinci görev. Bir solucanın yürüme efektini canlandıracağınız bir mekanizma kurunuz. Bir solucan nasıl hareket ediyor? Gözünüzün önünde canlandırın. Öncelikle bir tarafı havaya kalkıyor. Yani S şeklinde. Daha sonra diğer tarafı aşağı iniyor ve sürünerek hareket ediyor. Şimdi gözünüzde tam net canlandırım, canlandıramadıysanız hemen böyle bir küçük ipucu vereyim ben size. Bakın burada mekanizması kurulmuş durumda. Şuradaki kolu çevirdiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi bir kam sistemi var. Ve bütün eklemler bağlanmış durumda bu aşağıdaki mekanizmaya, kam mekanizmasına. Bunu çevirdiğiniz takdirde buradaki eklemler sırasıyla hareket edecek ve dolayısıyla bizim solucanımız da hareket edecek ve böylece bir oyuncak mekanizmasını tasarlamış olacağız. iki. Meksika dalgası efektini canlandıracağınız bir mekanizma kurunuz. İstediğim ikinci mekanizma bu. Yine bunu da gözünüzde canlandıramıyorsanız şöyle hemen bir ipucu vereyim yine. Yine bakın burada kam mekanizmamız var, bir çevirme kolumuz var. Bunu çevirdiğimiz takdirde baştan sona doğru bütün seyirciler Meksika dalgası hareketini gerçekleştirebilirler. Son olarak üç. Bir arabanın üzerinde trompet çalan adam efektini canlandıracağınız bir mekanizma kurunuz. Arabayı sürdüğünüz zaman vatandaş trompeti çalacak ve böylece vermiş olduğumuz görevi yerine gerçekleştirmiş, yerine getirmiş olacaksınız. Bununla ilgili çok detaylı ipucu vermedim. dört. Son olarak özgün bir mekanizma sizden kurmanızı istiyorum.
Bir görevi gerçekleştiren özgün bir mekanizma. Tamamen burada tasarım size kalmış. Sadece bir tane istiyorum. Bunların hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Arasından en çok sevdiğiniz yapabilirsiniz ya da kendiniz özgün bir mekanizma kurabilirsiniz. Bu eğitim filmimizde mekanizmalar konusuna bir giriş yaptık. Bir sonraki eğitim filminde birleştirmeler konusunda devam edeceğiz. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.